Merhaba arkadaşlar, ikinci derslerle beraberiz. Ee, şimdi devam edelim kaldığımız yerden. Console application diyelim, C projesi diyelim. Deneme demiştik. Tamam dedik. Proje klasörünü seçtik. Şimdi ilk başta böyle bir ekran geldi karşımıza. Şurada kütüphaneler var. Burada return sıfır var. Bizim işimiz bu iki arada olacak. Bütün işlerimizi burada yapacağız. Şimdi ilk önce klasik olan bir basit bir ekrana çıktı yazdırma, onu görelim, öğrenelim. Printf. Printf şeyi komutu bu şekilde yazılır. Printf yazarsın, tırnak açarsın, şu tırn-, e, parantez açarsın, tırnak içerisinde yazmak istediğin şeyi yazarsın. Merhaba dünya. Klasiktir. İlk kod. Ya da hello world yazalım. Ve sonunda unutmayın, her şeyin sonunda noktalı virgül koymamız lazımdır. Burada bittiğini, e, belli eder. Yani burayı yazdırdı, sonunda bitirdi. Eğer açık bırakırsak hata verir, çalışmaz. Şimdi bir deneyelim. Derle ve çalıştır var. İster F on bire basaraktan, isterse buradaki şeye basaraktan. Şimdi aynı şekilde projelerin içini seçiyorum. Derliyor şu anda. Bu makinenin hızına göre değişebiliyor. Gördüğünüz üzere, e, ekrana Hello World yazdırılan bir uygulama verdi bize. Printf'in amacı bu. Yani printf yazdır demek, çıkart demek, ekrana yazdırır. Ee, bir de scanf var. Scanf yine aynı şekilde. Bunu da şeyde göreceğiz. Ee, daha ileride göreceğiz. Önce bir değişken değiş, e, atamalarını falan öğrenmemiz lazım. Scanf'te ek-, bizden klavyeden girilen sayıyı alıyor. Harfi, sayı neyse artık girilen değeri alıyor. Printf'te de bu değerleri yazdırıyor ya da çıkartıyor, e, ekranda gösteriyor. Printf dedik. Şimdi, e, şey inceleyelim. Şurada ekran alıntısı. Bizim tam sayı değerlerimiz, e, bazı değişken türlerimiz var. Değişken türlerini incelememiz lazım. Bu değişken türlerinden integer tam sayı, e, bunları geçmiş, bu, bunu öğrenmemize gerek yok. Bizim kullanacağımız integer, short, e, float, char. Yani short'u da kullanmaya gerek yok aslında. Short'la long'la da çok işimiz yok ama hani ilerleyen programlarda gelişmiş program yazmak için bunları kullanacağız. Yani şu an sadece integer, float, char. Yani integer tam sayı, char karakter. Karakter dediğimiz A olabilir, bir olabilir, noktalı virgül olabilir. Bunların hepsi bir karakterdir. Float double ise, e, float da double hemen hemen aynı işi görüyor. Float da Mesela pi sayısı üç virgül on dördü kullanmak için, yani sonunda virgüllü işareti varsa bunu da burada kullanıyoruz. Integer'da tam sayı, char, karakter aynı şekilde. Ee, şimdi onları tanımlayalım. Mesela bir tam sayı ta- tanımlayacağım. Diyeceğim ki integer olsun, a olsun. A'mız artık bir tam sayı. Nasıl tam sayı? Diyorum ki ben ileride bir tam sayı tanımlayacağım. Bu tam sayının adı a. Ee, bu ne olsun mesela? on dokuz olsun. Ama noktalı virgül kullanıyorum. Her seferinde noktalı virgül şart. Ha mesela ben buraya birden fazla tanımlamak isteseydim A virgül B virgül C mesela attım ama yine en sonundakine noktalı virgülle kapatmak zorundayız. B'miz de ne olsun? yirmi olsun. Şimdi ben bir toplama işareti yaptırmak, toplama işlemi yaptırmak istiyorum. C C eşittir. Bunu da C'ye yazdırmak istiyorum. Yani C'de tutsun. C değişkenimizde A artı B kapatıyorum. Şimdi burada soldan yok, sağdan sola doğru gidiyor gidiyor işlemlerimiz. Şimdi diyor ki B, B ile A'yı topla, C'ye yaz anlamında şu an gördüğümüz bu şey. Sağdan sola doğru gider. Sonra printf'i burada kullanacağız. Bakalım yapmışım işlemi. Printf dedik. Parantezi açtık. Tırnak açtık. Yüzde D dedim. Neden yüzde D? Ee, yüzde D demek integer'ın kısaltması. Yani printf'te belirtirken, yazarken bunu e, göstermek zorundayız. Diyoruz ki yüzde D diyerekten buraya bir tam sayı değeri gelecek. Hani il, mesela ileride char kullanacaksak yüzde C bu şekilde yapmak zorundayız. Yüzde D diyorum ki bilgisayar, burada sen yazdıracaksın bunu. Ee, ve bu sayı buraya da bir tam sayı gelecek, haberin olsun diyorum. Mesela e, C sayısının sayısının bu arada İngilizce karakter kullanıyoruz. Türkçe karakter yok. Değeri iki nokta üst üste dedim. Yüzde D. Burada dedim ki hani bunu yazdır. C sayısının değeri iki nokta üst üste dedim. Yüzde D dedim. Yani buraya bir tam sayı gelecek. Onu da şu şekilde yazıyoruz. Ee, virgül diyoruz. Hangi sayı yazacak? C. Şu C yazdığımızı yazdırdık. Yani oraya belli ettik. Noktalı virgülümüzü koyduk ve çalıştırıyoruz. Gördüğünüz üzere C sayısının değeri otuz dokuz dedi. A on dokuzdu, B yirmi dokuzdu. Bunların ikisini topladık ve e, C'yi verdi bize. Hani bu şekilde kullanıyoruz değişkenleri. Şimdi bir de işlemleri, yani matematik işlemlerinin devamını öğrenelim. İşlemlerimiz de var. Çıkart ya da şey yapalım. A, B kalsın, C de kalsın.
Ee, ne olsun? Mesela çıkartma işleminde A eksi B bildiğimiz yine eksi işareti. Bölme işlemi mesela e, B'yi mesela A'ya böleceğim. A, B bölü A bu şekilde. Çarpma işaretimiz yıldız B çarpı A, mesela ikisini çarpacağım. Bu, bu şekilde. Bir de son olarak mod işaretimiz var. Yani mod alma. Mesela e, on mod iki. Bunun sonucu nedir? Sıfırdır, değil mi? Bu şekilde mod alma da, yani şöyle göstereyim. Şurada şu şeyi göstereyim. Hani belki not almak istersiniz. Burada durdurup videoyu notunuzu alıp devam edebilirsiniz. Bu şekilde P D F'ten görüntü aldım. Devam edelim. Şimdi bir örnek yapalım mesela. Şimdi, e, ne yapacaktık? Şimdi scanf. Scanf'i öğrenelim. Scanf komutu ne işe yarar? Scanf yüzde. Yine integer gelecek buraya. Virgül ampersand işareti. Bunun anlamı e, yaz. Yani girilen veriyi ben hangisine yazmak istiyorum? Mesela A. A'ya yaz. Buraya scanf diyorum ki scanf'e tarayan şeye klavyeden bir değer girilecek. Tam sayı değeri girilecek. Ve sen bu girilen değeri ampersandla A'ya ata anlamına, atama anlamına geliyor aslında. Ata diyoruz. Atadı. Ee, printf mesela bir uygulama yapacağız. Yüzde D yok, yüzde D yok, pardon. Diyorum ki direkt lütfen lütfen bir sayı giriniz. Noktalı virgül unutmamamız lazım. Noktalı virgül ekledik. Sonra bu girilen sayı A'ya sayı gireceğiz. Kafamızdan bir şey. Program başladığında şu anda giremeyiz ona sayı. Ya girilir de anlamı kalmaz scanf'in. Scanf'in anlamı klavyeden almak. Hani program başladığında almak. B'ye geliyorum. Diyorum ki B'de ne olsun? B'de on bir olsun. B'de on bir sayısı. Sonra diyorum ki ben bu A sayısıyla C sayısına diyorum. Bu A ile B'yi çarpmak istiyorum. A ile B'nin çarpımı küçük harf. Çünkü küçük tanımladık yukarıda. Büyük yazarsak hata verir. Der ki büyük B diye bir şey yok, tanımlamadım bana. Ee, C'ye şu anda tanımladık. Çarpma işlemi hazır gibi duruyor şu anda. Ve sonra diyorum ki printf yüzde D yüzde D virgül C bitti. Bu kadar. Şimdi çalıştıralım programımızı.
Tabii ki yukarıda yazarsak e, sıkıntı olur. E, şimdi hatayı şurada yaptık. Bu scanf taramaydı. Sonra bunu yazdı. Önce klavyeden sayı gir diyor. Sonradan bu sayı çıkıyor. Lütfen sayıyı giriniz diyor. Ama bizim şeyimiz kes diyeceğiz bunu. Üst tarafta olması lazım. Önce yazı gelecek ki kullanıcı yazı girmesi gerektiğini anlasın. Şimdi deneyelim. Lütfen bir sayı giriniz. Ne olsun mesela? iki olsun. yirmi iki. Şimdi anlatıyorum programı. Bir dakika, nereye kayboldun? C, ha, burada. Şimdi şunu da açalım şöyle. yirmi iki. Dedim ki burada A'yı tanımladım. Dedim ki üç tane tam sayı değer olacak tanımlayıcı tanımladım. Yani değişken tanımladım. A, B ve C olmak üzere. Sonra dedim ki printf ile ekrana kullanıcıya görmesi için lütfen bir sayı giriniz dedim. Bu bir sayıyı girdi. Scanf ile e, yani bunu sadece yazdırdım. Ekrana böyle bir yazı çıktı. E, kullanıcı bir yazı e, sayı girmesi gerektiğini anladı. Sonra scanf ile gitti. Yüzde D ile buraya, yani scanf ile yüzde D yazdık buraya. Bir tam sayı gelecek dedim. Virgül dedim. E, ampersand A dedim. Bu değeri ata dedim, yani A'ya ata. A'ya atındı bu değer. Bu dakikadan sonra A'mız artık kullanıcının klavyeden girdiği sayı oldu. Sonra B'yi de biz burada tanımladık. on bir olsun dedik. Sonra da dedik ki biz bu kullanıcının girdiği sayıyla on biri çarpmak istiyoruz. Bunu da C'ye atayacağız. Dedik ki C eşittir dedik. A çarpı B dedik. Sonra da printf ile, hatta şöyle diyelim ki sayıların sayıların çarpımı yüzde D, yani tam sayı gelecektir oraya. O da virgül C'dir. Şimdi şunu kapatalım. Bir daha çalıştıralım. Sayımız ne olsun? beş olsun. Hop elli beş. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz de bu kadardı. Ee, anlamadığınız bir şey olursa altta Instagram linkini veriyorum zaten. Oradan mesaj atabilirsiniz. Ya da yorumlarda da belirtebilirsiniz. Önce yorumlarda belirtin eğer yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler.